Eski matbaacıyız. Matbaa tarafından Heidelberg'i iyi biliyoruz. Ee, bu doğrultuda da etikete ilk girerken tabii ki ilk tercihimiz Gallus'u da bünyesinde barındırdığı için Heidelberg markası oldu. Dolayısıyla ilk makinemiz Gallus R iki yüzdü. İyi ki de Gallus'la başlamışız. Çünkü başlangıç makinesi olarak birçok opsiyon üzerinde vardı. İşte ters baskı, tutkalı öldürme, serigraf gibi opsiyonları olan bir makinaydı. Donanımlı bir makina aldığımızdan dolayı sektörde birçok işe cevap verebildik. Aynı zamanda Gallus bizim büyümemizde çok büyük etkisi oldu. Dolayısıyla Gallus'un mavisine karşı ayrı bir ilgimiz var. Gallus Labelmaster'ı neden tercih ettik diye sorarsanız başlangıç makinamız Gallus'tu. Gallus'un stabilitesi çok iyi bir makine. Bunu biliyoruz. Bir iki defa da yurt dışındaki open house'larına katılmıştım. Dolayısıyla Gallus'un sağlamlığına ve baskıdaki her zaman aynı stabilitede olması bizim tercih etmemizde en büyük sebepti. Biz çünkü hem yapışkanlı etiket yapıyoruz hem shrink sleeve yapıyoruz. Aynı zamanda yeni yatırımımız olan lamine tüpte daha stabil baskıya ihtiyacımız var ve düşük fire çok önemli. Biz işe geçişlerde özellikle lamine tüpte tüm işlerimizi Gallus Labelmaster'da yapıyoruz ve bundan dolayı da çok mutluyuz. Gallus'un piyasada daha üst sınıf makine olduğundan dolayı herkesin aklında daha maliyeti yüksek olduğu algısı var ama bence insanlar yanılıyorlar. Tabii ki fiyat fayda ilişkisine baktığınızda Gallus tercih edilen bir makine. Bunun yanında Heidelberg Türkiye'nin finans desteğiyle beraber biz yatırım kararını çok daha hızlı almış olduk.
Öncelikle sözlerime başlarken Gallus ve Heidelberg ekibe teşekkür etmek istiyorum. Çünkü projenin en başından bu zamana kadar göstermiş oldukları ilgi bizler için çok tatmin ediciydi. E, yatırım kararı aldıktan sonra makinenin tesise kurulma süreci hızlı gelmesi ve akabinde deneyimli ekibin makineyi çok hızlı kurması, akabinde eğitim süresinin bu kadar hızlı ve kolay olması bizim için çok tatmin ediciydi. Göstermiş oldukları ilgi için teşekkür ediyoruz hem Gallus ve Heidelberg ekibine.